Arkadaşlar. <clears throat> Sizin için Minecraft'a başlıyorum. Karakterimi göstereyim size. He he. Çok tipsiz bir karakter yapmadım ama güzel. Bazılarını indirdim. Aa, oyun bozuk. Vay şansımıza. <clears throat> Oyun bozuldu. Yapımcı oyunu yapamamışsın. Bu oyunun yapımcısı kim? Ben bu yapımcıya. Yapımcı. <laughs> Oyunu nasıl yaptın yapımcı? Hiç güzel değil yapımcı. He? Gamer Tiger. T ups. S ups ne? Ps. Gir lan şunu artık. Neyse yeni harita yükle kuzum. Olmayacak gibi bu. Minimap. Ben buradan yüklüyorum bir de haritalarımı. Gel. Minimaps'ten daha kolay. Size de deneyeyim bence Minimaps. En güzel. İndirilenlere gir. Buradan bunu oynayacağım. Oyna. Şimdi görün bakalım güzel oyun var mıymış. Sırtım acıdı lan. Arkadaş oyundan şey, oyundan çıkıp girseydim daha hızlı olurdu lan. Şimdi bir saat uğraşacağım. Dur bir dakika, yine oluyor mu bu? Çık. Kaydet ve çık. Ya sadece keşke çıkamasaydık, kaydetmeseydik keşke ya. Neyse, yakında normal Minecraft'ta gelir. Seri bile yaparım hatta. Aa, bunlar da ölmüş. Gözüm çok galiba. Aa, iki, iki tane var oyunda. Yoksa ben yanlışa mı girdim ha? Evet, bir hatalıydı, doğru. Hatalı olduğu için kopyaladım. Hatasıza girmemişiz biz ki. Hatalıya girmişim, neyse. Biraz bunu oynayayım.
Lan üç dakika olacak hadi. Ama üç dakika oldu şimdiden. Güzel videomuz üç dakika oldu. Hadi lan ha. Üf, hayatta kalma. Ben bu modu sevdim abi. Ha ben bu modu sevdim lan. Ben bu modu direkt girer girmez sevdim. Kapat kapat. Şunu şöyle kapat. Bunu böyle kapat. Dur bir kuşanalım şeylerimizi. Kuşanak. Zaten kalkan eksik abi ya. Git, git karşıda şeyler var. Ay şerefsizler. Ay pantom bunlar. Hiç sevmem. Gıcığım ben bunlara. Bir şerefsizler birbirleri falan. Ee, Onu gel lan buraya git. Yanıma şimşek çakması çok garip. Kız gitme gel lan buraya. Lan var gücümüzle kaçıyorum. Var gücüm, gücümle kaçacağım. Lan saldırsan sen şu fantomları. Fantom mudur nedir? Gel lan şuraya. Bu şey yok mu? Hiçbirinde bir şey yok. Biraz artık biz öyle bir oyun. Acaba şunlardan çıkar mı bir loot? Dur tam koruma lan. Tam korunuyorum. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Kesinlikle. Ben kendimi kırılacağım. Lan. <clears throat> Ya da biz gelin Skyblock oynayalım. Yoksa biz yapamayız. Evet oyuna devam da. Dur zaba olsa. Zaba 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 olsa. He.